Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Wing Finance'ın son durumuna bakacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son iki gündür sert bir yükseliş var Wing Finance'da ve bu yükseliş hiç hayra alamet değil arkadaşlar. Tamam, arz adet sayısı düşük, gayet güzel bir şekilde tepki aldı ve süper bir hacimlenme var. Bu hacimlenme ile birlikte de daha önce de aynı şekilde sert yükselişler gerçekleştiriyordu. Ancak bu sefer birazcık abarttı arkadaşlar dozajı ve e, ciddi manada bir yükseliş gerçekleştirdi. E, bu yükselişin gelmesi de gayet normaldi. Bunu da söylüyorum. Neden? E, çünkü adet lot sayısı az, dolaşan adet arz sayısı az arkadaşlar. E, bu da ister istemez coin'de ciddi manada bir fiyatlanma etkisi yarattı. Ancak bu demek değil ki Wing bu şekilde devam edecek dostlar. Yani kesinlikle şu yükselişe aldanıp da ciddi manada yatırımlar yapmayın. Hele ki şu seviyelerden. E, Wing'i siz almıştırsınız arkadaşlar. Wing Finance'ı örnek veriyorum size sekiz dolar seviyesinden. Örnek veriyorum beş dolar seviyesinden. Daha önceden aldığınız, örnek veriyorum dipten aldığınız iki dolardan veya aldığınız üç dolardan e, karınızı bu seviyelerden bile olsa e, realize edebilirsiniz. Yani kırk dolardan bile realize edebilirsiniz. altmışı gördü, realize etmediyseniz buralardan kar realizesi yapabilirsiniz. Ancak kesinlikle e, baktınız bu coin uçmuş, işte ben buna buradan giriş yapayım, bu daha da gidecek moduna girmeyin. Bu coin daha yükselmez arkadaşlar. E, şimdi sabah elli beş dolar üzerindeydi, hatta elli beşi deniyordu arkadaşlar. Şimdi kırk beşe altına indi. Şu anda güncel olarak kırk üç dolar seviyesinde ve hala hareketler sert. Hacimde yüzde seksen sekizlik bir artış var arkadaşlar. E, son yirmi dört saatlik hacimde bu düşmüş hali. Aslında hacim daha yüksekti. Onu da söyleyeyim sizlere. Ve e, bu yükselişin bir düzeltmesi olacak. Dün ben bu düzeltmeyi bekliyordum. Düzeltme on sekiz dolara kadar geldi. on sekiz dolardan tekrar bir tepkiyle birlikte altmış üç altmış iki buçuk dolar seviyesine kadar yükseldi ve e, kırk beş dolar direnç şu anda Wing için. kırk beş doları kırarsa hadi elli beş doları dener diyebiliriz. Ancak kırk beş doları kıramazsa, yani bir yerden dönecek bu. kırk beşi kırarsa elli beşe gider, elli beşten döner. E, kırk beşi kıramazsa kırk beş altında bir yatay bant yapabilir belki arkadaşlar. Birkaç günlük, uzun sürmez kesinlikle. Ardından kademeli satış yer ve destek bölgelerini dener. Önemli nokta neresi? on yedi dolar doksan sekiz sent seviyesi arkadaşlar. Önemli destek sayabileceğimiz destek seviyesi. E, bu seviye altında gelebilecek bir kapanışta arkadaşlar Wing de doğrudan bizlere sekiz dolar otuz altı sent seviyesini getirir. Yani bu seviyeye bir geri çekilme yaşanacağını bilerek yatırımlarınıza şekil verebilirsiniz. Tekrar uyarımı yapıyorum. Kesinlikle tepelerden maliyetlenme yapmayın. Terste kalırsınız. Yani minimum on sekiz dolara, maksimum da sekiz dolara bir geri çekilme gelecektir. Aynı şey Unfi'de de olmuştu arkadaşlar. Grafiğini açayım sizlere. Unfi'de de aynı şekilde adet lot sayısı az. Bunda da bugün içinde bir yükseliş gelmiş. Bu yükseliş tamamıyla normal, doğal. Çünkü bunda da arzı az arkadaşlar bu coin'in de. Şurada göreceğiniz üzere şu seviyeden üç dolardan kırk iki dolara bir yükseliş geliyor ve ardından direnç bölgesi veya destek ne sayarsanız altında bir kapanış gerçekleştiriyor. Ertesi gün sert düşüyor arkadaşlar. Yani neredeyse yük-, yükselmeye başladığı yere geriye düşüyor. Ondan sonra bir yatay bant yapıyor düştükten sonra. E, bugün gün itibariyle de tekrar bir yükseliş gerçekleştirmiş. Nereden baksanız beş dolarlık. E, bu hareketlerin gelmesi bu tarz coinlerde gayet normal. Onun için şu geri çekilmenin olabileceğini göz önünde bulundurun ve karınızı realize etmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Onun dışında Wing Finance için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.